Şimdi sizinle beraber fındık ve havuçlu kek yapacağız. Pişirmeye başla. Fırını önceden ısıtın 180 dereceye. Sonra kek kalıbını yağlayın diyor. 100 gram fındık koyun. Ben ceviz koyuyorum. Bir şey olmaz. Arkasından ölçü kabını koyun. İşte içindekileri parçalayın 6'da. Kaç saniyede? 4 saniyede. Arkasından bunları boşaltın diyor ve havucu koyun diyor. Şimdi buraya kadarını biz yapalım. Havuca gelelim. Şimdi içindekileri parçalayacağız. 6'ya getiriyoruz. Bitti. Buraları açılacak. Açıldı. İşte budur. Sonra içine havuçları koyun diyor. Havuçları koyduk. Sonra kapatın diyor. Kapatmak için hazır ortamı hazırladık. Sonra 5'e getirin diyor. 5. Bitti. Evet, bu da tamam. Diyor ki havuçları fındıklarla aynı yere koyun. Koyalım. Fındık veya ceviz, ne isterseniz. Benimki ceviz. Fındıklar burada. Havuçlar da burada. Makinenin içine bunu takın diyor. Takalım. Şöyle bastıracaksınız. Hepsi bu. Basit yani. Sonra 300 gram şeker koyun diyor. Şeker koyalım. Bakın şeker burada. Bu yetmez de ilave ederiz. Evet. 200 gram şekerimiz de tamam. Sonra 3 yumurta kırın. 3 yumurtamızı da kırdık. Sonra 120 gram ayçiçek yağı koyun. Koyalım bakalım ayçiçek yağımızı. Ayçiçek yağımızı da koymaya devam ediyoruz. 129. Azıcık fazla kaçtı, bir şey olmaz. 10 gram fazla kaçtı. Evet, biz birazcık daha içine fındık ceviz ekledik. 3'te çırpıyor. 42 saniye kaldı. Bunlar güzelce çırpıldı. Sonraki çırpma telini çıkarın. Kenara ayırdığınız doğranmış havuç ve fındık karışımını içine koyun. Bunu çıkaracağız. Kenardaki havuç ve fındığı içine koyduk. Sonraki ölçü kabını yerleştirin. Bunu kapatın diyor. Kapattık. Sonraki 20 saniye hız 4'te.
20 saniye çırpacağım. 20 saniye doldu. Kapağımız açıldı. Durum bu. Sonraki 250 gram un. 250 gram unumuzu da koyuyoruz. 200, 225, 241, 250. Tamam. Bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da koyduk. Bir tatlı kaşığı karbonat da koyun diyor. Biz bir çay kaşığı koyacağız. Karbonatı da koyduk. Sonraki azıcık tuz diyor. Şöyle bir çimdik tuz koydum. Bir tatlı kaşığı tarçın diyor. Bir tatlı kaşığı tarçın da koyduk. Şimdi kapatıyoruz. Sonraki 15 saniye 5'te. Fırınımız da 180'de ısınıyor. Açıldı. Sonraki karıştırma kabının kenarlarını içine koy. Ölçü kabını karıştırma kabına yerleştirin. Sonra 10 saniye daha. Şuraları diyor içine dökün. Sonra 5'te 10 saniye daha çalıştırın. Dediği gibi buraları içine döktük. Bir daha karıştıracağız. Sonraki hazırladığınız karışımı kek kalıbına dökün diyor. Son hali budur. Cıvıklığını göstereyim size. Böyle. İyi. Tadı çok lezzetli. Kek kalıbımıza döktük. Evet, bu şekilde düzenledik. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Fırına koyduk. Sonra 50-60 dakika pişirin. Karıştırma kabını yıkayın. Sonra da keki fırından çıkınca dinlendirin. Sonra karıştırma kabına 160 gram şeker, kenarlarını spatula yardımıyla, sonra su, şeker ve su. Hız göstergesini 3,5'a ayarlayın. Evet. Üzerine de şekerli su şundan koymuş. Biz de yapsak mı? Onu ister yapın ister yapmayın. Keki dilimlere bölün. Her dilime bir adet havuç şeklinde badem ezmesi yerleştirip servis yapın. Ha, bu da badem ezmesiymiş. Evet, güzel oldu. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. 130. Az bir eksik kaldı.
Evet. 153. Bu kadar yeter. Sonra bunu kapatın diyor. Pudra şekeri yapacak. Sonra ona. Bu tamam olduktan sonra şu kenarlarını içine dökün diyor. 20 gram su koyun diyor. Var elimizde. Da kekin üstüne koyacağız. Evet, kekimizi çıkardık. Şimdi hazırladığımız bu harcı üzerine döküyoruz. Kaynar kaynar dökün demişler ya. Kaynar kaynarken. Yani kek çok sıcakken döküyoruz. Spatula ile de yayın demişti. Öyle yapacağız. Evet. Üzerine hazırladığımız pudra şekerli sulu harcı da döktük. Şöyle her tarafına yaydık. Kekimiz kaynar kaynar. Güzel oldu. Şimdi kekimizin tadına bakalım. Şuradan bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten çok güzel. Evet, elimize sağlık. Bize afiyet olsun. Çok güzel olmuş gerçekten.
Kekimizi tabağımıza koyduk. Çayımızla afiyetle yiyeceğiz.
Bana sorarsanız pudra şekerini suyla karıştırıp böyle üstüne dökeceğinize sadece pudra şekeri dökün. Ben bu tarifin suyla pudra şekerini karıştırın üzerine dökün kısmını beğenmedim. Sadece pudra şekeri dökerek servis yapın. Hepimize afiyet olsun.